Ne zaman başlatayım, nasıl olsa birisi gelir ya. Yani gelmez mi ki? Bence gelir. Aynen böyle olsun. Yani başka bir şey değiştirmeye gerek yok ya. İlla birisi gelir, nasıl olsa gelmez mi ki? <clears throat> Sesim de hiç çıkmıyor ki arkadaş. <clears throat> Hmm. Yorumlar açıkken oyun oynuyoruz. Çok kasmıyor mu ya? Bence çok kasıyor. Canlı yayındayım ya, ondandır herhalde. Gerçekten çok kasıyor. Şu P U B G yayını açarım, internet çekmez. Minecraft oynarım, telefon kasar. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Bir kişi gelmiş yayına. Hoş geldin kardeşim.
Bir tane bilgisayar almalıyım kesinlikle. Şunu ben biraz aşağı çeksem olur mu ki? Bir tane baltadan alayım. İkinci kişi olmuş, hoş geldiniz. İşte de oyun çok kasıyor yani. Buradan buldum ama biraz girmeye korktum. Aman ha kodum. Kaç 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 aman ha kodum. Ya bu buradaki doluydu. Nasıl olsa buraya geleceksin. Gelmeyecek misin? Oo, demir bile varmış. Bayağı iyi oldu. İnşallah bir creeper falan gelmez. Oğlum korktum ya tavuk. Öyle mi orada? Orada bak botu.
Burada sesim geliyor mu tam bilemiyorum da. İnşallah sesim geliyordur size. Gel. Hadi. Hadi. Güzel. Gel sen de gel. Bir sen eksik. Benim kasmayla bu sen nereden geldin bakayım mı? Mantıklı bir şey yapıyor şu var ya. Hı. Oğlum ya. Peki. Evet, ben orada kalsam. Okey. Abo oraya çıkıyorsan. Tamam. Sen de git. Oo, bo, iki kalp var. Aç. Şunu şöyle nasıl koyarız? Şöyle koyarız. İnşallah oradan hızlı çıkmaz, değil mi? O arkamdan birisi geliyormuş gibi hissetmedim de değil ha. Aman oğlum. Vallahi canım çok az. Dur gelme gelme. Oğlum sen nereden geldin? Evet okey. O da zombi mi? Hı. Umarsın. Hı, sen de çık ne güzel. O cadı gelmesin.
Bir iskelet sesi aldım. Kaç. Ben alacağımı aldım. Oyun harbi kasıyor. Oo. Ne kadar güzelmiş la bura. Şimdi şimdi ne yaparız ne yaparız? Normal domuz yemem ama bu seferlik bir istisna yapabiliriz ya. Canlı yayında olduğumuz için, yoksa ben hayatta o domuzun etini yemem. Burada bir yerde kömür gördüm ama neredeydi o ya? Ama ne güzel gece doğruyor. Mis gibi. Tam istediğim gibi gidiyor ya. Aha. Enderman sesi duydum. Enderman şey. Yanlış mı duydum la yoksa? Korktum la. Kesin aşağı düşeceğim değil mi? Hayır inme. İnme aşağı. Hayır. Ne, X P'ler şu anlık bir öneme sahip değil. Biz geceyi nerede geçiririz? O sıkıntı şimdi. Oyun. Sanırım bunda üç yönüm oluyor. Allah kahretmeye. Hı hı. Kaç. Ormanda durulmaz. Biz gittik iki tane yünümü harbi harcadık. Benim salak kafam. Korktum.
Yerden bir yarısı sesi geldi ama. Neyse yarısı önemli değil ya. Okey. Tamam. Şu kara parçasına gitsek herhalde güvende oluruz. Burada bir tane ışıltı geliyor. Amına. Vay vay. Hmm, güvende oluruz. Ancak rüyamda gör. Aha, burada daha mı işte ortadayız. Hı hı. Geldim, diğer tıklar da geldi. Ne güzel. Mis gibi. Suda olmak daha tehlikeli ama. Aşağıdan falan su olmuş olursa. Koş lan. Ben nasıl bir zombi durması lan? Wow. Tamam. Suda olursa pek sıkıntı olmaz ya. Tamam. O zırhları verirse mis gibi olacak. Yani verme tamam. Hani köy varmış ya. Bu daha iyi oldu. Tabii bugün koşarsa arkadaş. Böyle bir yatak yoktu diye hatırlıyorum. Evet. Ha, her şey olduğu yerdeymiş. Yani her insan. Şimdi biz buraya ölmeden nasıl çıkarız? Okey.
Allah'ım. Hele bak. Bas git de dışarı. Gittik bir daha böyle. Vallahi oyun kasıyor. Şu an düzeldi açık. Evet. Yeni telefon alınca kadar böyle arkadaşlar. Bir iki ay böyle idare edeceğiz. Tabii o bir iki ay içinde tekrardan canlı yayın açarsam. Kaç çürük et mi yiyeceğim? Etleri pişirip böyle yemeyi düşünüyorum. Hatta niye ekiyorum ki Allah aşkına? Şimdi ekerse eksen de iyi tek. Neyse ya. Patatesleri ekelim. Köpek ses geldi. Bunun ben senden korkmaya başladım. Bak ki uzak dur ha. Bak bir kaza çıkmasın. Kaç dakika olmuş? yirmi beşte kapatıyorum arkadaşlar. Yani. Abo. Vay vay vay. Bak koçum ha benim. Ne güzel gelmiş la buraya. Valla sevdim ben bu suyu. Sen ye bakayım. Ben körkeyi amına koyarım ya. Senin yüzünden golemle baş bir derde amına.
Bir dakika, şuraya bakacaktım ben ya. Yorum atmışmışsınız. Yok, atmamışsınız. Okey. Zaten sol üstte gözüküyordu. Neredesin? Kürek. He, bak bu iyi oldu. Gel. Oğlum. Vallahi birleşmiyorlar. Hayret bir şey. Neyi bırakırız? Şunu bırak. Bırak. Bırak oğlum, bırak bunları ya. Hiç uğraşamam. Bu nereye gidiyor lan? Selam kanki, sen böyle mi öldün hiç? Buyur kanki. Uzaklaş lan. Lan niye ölmedin ama? Vallahi ölmedi. Zombi sesi geldi. Şuradan zombi sesi geldi. Zombi yok ama demir var. Bir tane çapa yapmak lazım. Okey.
Okey. La bunda buna da mı geliyor? Bir dakika. Aynen buna da geliyormuş. Ben buna sadece havuç yiyor sanıyorum ya. Böyle beş aydır Minecraft oynuyorum, ilk defa görüyorum. yirmi iki, yirmi üç dakika desek iki dakikamız var. O iki dakikada da ne yapabilirsin? Aslında bunun burada olan amacı ne? Bunu buraya ne diye koymuşlar? Bunu sağda solda dolaşıyor var ya, beni sinir etti ya. Kafasına çarpmayayım vurur dersin. Canlı yayını izleyenler kanalıma abone değilsiniz. Rica etsem kanalıma abone olur musunuz? Gerçekten çok ihtiyacım var. beş yüz abone olmak üzereyiz. Abo gitgide çoğalıyor la bu ne? Lan? Ya güzel. Nerede o köpek? Hatta şuradan bir tane daha alayım da nerede o? O küçüklerden alsam. Nasıl olur? Arkadaş. Her neyse ya. Nerede o köpek? Gel koçuma. Gel koçu. Nereye gitti bu ya? Köpeğimi kaçırdılar amına koyayım. Hep bu köyler yüzünden. Beni kedi evcilleştirdim. Gel buraya pisi. Amına koyarım ben seni. Gel buraya. Önce ben kendi karnımı doyurayım da. Yahu. Oğlum. Tamam. Bu da sanırım buralardan gelmiş. Yani.
Kaç patatesi veriyorsun lan zümrüt ya? Burada televizyon lan. Gitti patates. yirmi altı. Yok kalsın ya. Ee, dakika yirmi beş olmuş arkadaşlar. yirmi beş dakikalık yayınımızın sonuna geldik. Umarım canlı yayını beğenmişsinizdir. Yani gece de oluyor zaten. Bir gece olsun yatalım, ondan sonra yayını kapatırız ya. Bir sonraki yayın ne zaman gelir bilmiyorum. Ee, boş vaktimde yapacağım yayını. Yok böyle her yerden geliyor. Hadi. Ulan ben daha yatamıyorum. Sen nasıl yatıyorsun? Heh. Bir dakika, birisi yorum attı. Selam. Aleykümselam. Ee, Sapovine. Öyle bir şey. Bir dakika. Yani ben artık yayını kapatıyorum. Fazla söyleyecek bir şey yok. Görüşürüz işte. İlk defa.